Misket mi alıyorsun? Bakabilir miyim misketlerine? Hangi oyuncaktan alıyorsun Aras? Aras ama misketler senin yaşına göre değil oğlum.
Neye?
Büyüklere göre, yani Mustafa kadar olursan misket alabilirsin. Çocuklara misket vermiyorlar. Başka bir oyuncak bu.
Ha.
Bilmiyor muydun sen?
Bilmiyordum.
Evet oğlum, misketler büyüyünce alabilirsin. Başka bir oyuncak bu, tamam mı? Misket olmaz. Bak bu kamyon var, bu var, bu var, bu var. Bundan senin vardı sanki.
Bunu aşağıya indireyim.
Ama bu açı, açılmamış oğlum. Bundan var ya senin böyle bir araban.
Allah, bu bunun üstüne bineceğim.
Ama açık değil ki, nasıl bineceksin? Kapalı bu.
Allah, sen indir, sen indir baba.
İndirdim, tamam. Ne yapacaksın? E, gitmez ki ama. Kutusunda var. Gördün mü? Gitmiyor.
Kayıyorum.
Kayıyorsun. Hmm.
O, o, dinozor başım ama başımı.
Aras bak ben ne yapıyorum?
Aa, senin dinozor taşıma araban vardı. Bu seninki küçük değil mi?
Aras bak.
Bu daha büyük.
Aras bana bak Aras. Bak şimdi ne yapacağım.
Aras Ege bak anne ne yapıyor? Gördün mü?
<laughs>
Çocuğun dengesi başı döndü vallahi.
Aras bak. Hazır mısın? Gel ikimiz yapalım mı? Bir, iki, üç.
Bir şey olacak.
Sana göre değil oğlum bu.
Aras'cığım dinozor taşıma arabasına bakıyorduk biz en son seninle. Unuttu.
Tamam oğlum, bırakabilirsin.
Hadi başka bir oyuncak bakalım.
Bırak.
Tamam bırak, bırakacağım.
Aras bak burada kocaman peluşlar var.
Bırak. Bak ne
Bakayım Aras'ın Tommy'sine benzeyen var mı? Yok.
Bir tane daha Tommy alayım deme sakın.
Sadece benzeyen var mı diye.
Aras bırakır mısın? Bak ne yapıyorum Aras.
Şu da güzel bak, tornavida ile açabiliyorsun. Kepçe. Nerede?
Bir şeyden bakarız.
Ne oldu Aras Ege? Ne buldun?
Bir şey buldum sanki.
Ama bu ne arabasıymış? Bunlardan mı buldun? Aa bak bu gemi taşıma arabası. Bu da gemi taşıma kamyonu. Bu da bu neymiş? Ben bunu bilmiyorum.
Babi babi. Babi Parkı, mecü mecü, bunu koysana.
<laughs>
Nereye koyayım?
Aha.
Ne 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 ne.
Bu ne ya Aras Ege?
Aras hep oyuncaklara bakıyor. Aa, şu bizim astronotumuzdan değil mi?
Hmm, aynısı. Bak Aras, bundan senin vardı. Şu. Değil mi? Oyuncaktan var senin. Bu ambulanslardan da var. Olmayan bir şey var mı acaba? Robotlara bak. Transformers var. Biz bu şeyi almıştık buradan. Chess aldık ya. Chess nerede acaba? Ne buldun Aras Ege?
Ay, pandalar avlusunu çok seviyor.
Sen pandaları sever misin? Sen pandayı da mı biliyorsun ya? Aras sen pandayı nereden biliyorsun?
Pandalar. Panda.
Sever misin pandayı?
Ah, otobüsle
Gerçekten tam da iki bine mi aldın?
iki bine ne kadar fiyatı?
bin beş yüz.
Hadi canım. Az dur, moralimi bozma şimdi. Ciddi mi diyor? iki bin beş yüz olmuş. Ben iki bin aldım. Aras bak, ben sana ne kadar pahalı oyuncak almışım. iki bin beş yüz olmuş. beş yüz altmış ya.
Hangisi?
Şunu ben anne iki bin T L'ye aldım o chess'i. iki bin beş yüz olmuş şu an.
Ama orası şey ya.
Çok sevmişti ama bunu. Seviyor hala. Yanında getirdi değil mi?
Aa, orada iki bin, burada bin beş yüz mü? Yok yok, şaka yaptım.
Aras bebeklere bak. Aras gördün mü? Ben sana ne kadar güzel oyuncak almışım.
Ne arkadaşlar?
Chess almıştım ya sana. O chess çok pahalanmış şimdi. Chess çok pahalı olmuş. Aa, toplara bak Aras. Burası top dolu ya. Bunlar ne?
Bunu,
Demin annenin yaptığı şeyler değil mi bunlar? Hadi başka bir oyuncak bakalım gel. Bak ben sana çok güzel bir oyuncak göstereceğim. Yanıma gel. Aras senin hiç dürbünün yok. Dürbün ister misin? Burada dürbün var bak. Ne istersin?
bunu koparsana.
Kopartma şimdi. Dur, alınca kopartacaklar. E bundan var senin oğlum. Aynısından alma. Ondan var senin. Aynı oyuncak değil. Farklı oyuncak al. Bak bu telefondan da vardı senin. Bak. Senin telefondan.
Bak.
Bebek. Bebek.
Aras buradan bak. Gel, deveyi buldum. Deve deve. Bak deveyi buldum.
Bak bak.
Fil buldum. Su aygırı. Ayı da var. İnek de var.
Bak ben ne getirdim.
Bakayım.
Ne getirdi?
Oo.
Aras ne yapıyorsun?
Kepçe güzelmiş ya. Kepçe güzelmiş. Dinozorlara bak Aras Ege. <laughs> Şu dinozor ne komik.
Hmm.
Az baksana. Aşkım şu dinozor sen şey yaptığın dinozora benzemiyor mu?
Ne? He.
Dur söyleme ama şimdi kamera. Dinozorlar. Köpek balığı.
Hadi gidelim mi oğlum?
Uçaklar.
Aras ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne yapıyorsun böyle? Sen burada mı çalışıyorsun? Yapma yapma bak abiye çarpacağım. Hadi koy. Onu koy yerine.
Hadi ben bunu istiyorum.
Anneye sor. Anne alırsa ben bilmem. Nereye gitti ya?